Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Burun karıştırmanın faydaları da varmış isimli videomuzu hazırladık. İyi seyirler. Çocukluğumuzdan itibaren burun karıştırmanın iğrenç bir alışkanlık olduğunu düşünürüz. Hijyenik olmamasının yanı sıra burnunuzu karıştırırken burun deliklerinizin içindeki hassas deriye zarar verebilirsiniz ve bu da sinüs enfeksiyonlarını tetikleyebilir. Fakat yakın zamanda yapılan bir araştırmada burnunu karıştıran insanların daha sağlıklı olduğu ortaya çıktı. Uzmanlar çocuğunuzu burnunu karıştırırken gördüğünüzde engel olmamanız gerektiğini söylüyor. Araştırmanın ikinci kısmını okumadan önce midenizi hazırlayın çünkü Profesör Frederick Bissinger burnunuzdan çıkardığınız kuru kalıntıları yemenin bağışıklık sistemini güçlendirdiğini açıkladı. Burun bakterilerin biriktirdiği bir filtre gibi. Bu birikintiler bağırsağınıza indiğinde ilaç görevi görüyor diye konuştu. Bilim insanları nasal mukusun iyi bakteriler bakımından zengin olduğunu ve bu bakterilerin dişlere yapışarak çürüklere neden olan bakterileri önlediğini buldu. Dişlere olan faydasını bulduktan sonra uzmanlar sümüğü diş macunu yapımında kullanma fikri üzerinde de çalışmaya başladılar. Amerikan Mikrobiyoloji Derneği'nin bulguları aynı zamanda sümüğün solunum enfeksiyonları, mide ülserini ve hatta H I V'yi önlediğini gösterdi. Değişik bir video olduğunu farkındayım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir takım okuma hataları olmuş olabilir. Şimdiden affınıza sığınıyorum.